Herkese merhaba, iyi günler, iyi hafta sonları. Selamlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş geldiniz. Saat 14.54, tarih 1.02.2025, 1 Şubat tarihi 2025 Şubat ayına girildi. Şubat ayı geçmiş yıllarda güzel yükselişlere tanıklık etti. Tarih tekerrür edecek mi merak konusu. Zaman her şeyi gösterecek. Bunu belirteyim. Kısaca bir Bitcoin'deki son tabloya bakalım. Market cap 3.6 trilyon doların üzerinde. Market cap'tan ortalamada bir hafta içerisinde 100 milyar dolar bandında bir tutar eksildi. Bitcoin'de 40, Ethereum'da 27 milyar dolarlık işlem hacmi mevcut. Bitcoin'in marketi 2 trilyon doları korumakta. 2 trilyon 20 milyar dolar. Ethereum'da 391 milyar dolar market değerine sahip. Korku ve açgözlülük endeksi açgözlülükte. Hash rate'de düşüş var 671 seviyesinde. Hash rate'in düşmesi dikkat çekici. Trump kanadından gelen 1 Şubat'ta netleşecek olan Kanada, Meksika ve Çin kanadına uygulanacak gümrük tarifesi dün ABD dolar endeksinde 107.900 bandından 108.500 bandına bir yükseliş getirdi. Bu ABD dolar endeksinin yükselişi Bitcoin'i ve borsaları düşürdü maalesef. Farklı da negatif bir kötü bir haber akışı yok piyasada. Haber akışları ağırlıklı olumlu. Trump'ın hamleleri piyasada bir volatiliteye sebep oluyor maalesef. Bundan daha çok altcoin piyasası etkileniyor. Bitcoin iniyor çıkıyor. Ortalamada baktığımızda 100'ün üstünde. Ethereum'da dün biraz bir pozitif ayrışma gördük. Ethereum Bitcoin paritesi 0.029 bandından 32 bandına bir yükseliş kaydetti. Ethereum Bitcoin'e nazaran ufaktan değerlenmeye başladı. 24 saatte 125.863 trader likit oldu. Piyasadan da 296 milyon dolarlık tasfiye söz konusu kaldıraçlı işlemlerde. Şimdi buradan bir long short yüzdesine geçelim.
4 saatlik bazda short ağırlığı mevcut. Bitcoin'de saatlikte longçular üstün, yarım saatlikte long ağırlığı var. 15 dakikalıkta da longçuların üstünlüğü var. Teknik önümüzdeki saatlerde yükselişe işaret ediyor. Bunu bir önceki canlı yayında zaten değindim ben. Piyasada bir son dakika, aman aman bir son dakika gelişmesi yok. Grayscale şirketi geçtiğimiz saatlerde Dogecoin için SEC'ye Spot Dogecoin ETF başvurusu yaptı. Bir başvuruda 21 Shares'tan geldi. 21 Shares'ta Polkadot yani DOT için Spot ETF başvurusu yaptı. Bunlar bu iki kripto para için güzel gelişmeler. Akabinde burada 5-10 yıllıklarda çok büyük bir aksiyon yok. Ve bu ikisinde OBO formasyonu var. Yayınlarda değiniyoruz. 5 yıllık ve 10 yıllık ABD devlet tahvil faizinde OBO var. Akabinde M1, M2 para arzında bir değişiklik yok. VIX 20'nin altında. Burada da bir aksiyon yok. Bu iyi. 26 iyi üstü negatif okunuyor. Petrol bir 75'i test etti. Şu an 76.45. Trump petrol düşüreceğim dedi. Buna vakıfız. Gümüşe baktığımızda günlükte yükselen trendde gümüş 31.27 seviyesinde. 32.32 direnç gümüşte. Gümüş TL'de de yükselen trend var. Direnci kırdı. W yaptı. Hedef, ilk hedef ATH neresi? 38.37. Gümüş TL'de hedef 38.37. Ons altın dolu dizgin devam ediyor. Söz gümüşse sükût altındır demişler. 2817 dolar geldi ons altında. Orası en güncel direnç seviyesi. Destekte 2730'da ons altında. Daha da düşerse 50 bandı var. Orası da 2685 baktığımızda. Altın TL 2200 pardon 3211 TL altın TL. Burada da 3248 geldi. 3248 altın TL'de güncel teknik direnç. Destek seviyesi de 3131 TL. Euro 37.11, dolar kuru 35.80, Tether USDT 35.92. ABD dolar endeksi Trump'ın hamlesinden dolayı biraz değerlendi. Bu da bizim piyasayı düşürdü maalesef. Kripto para piyasasını. Yani bu DXY 110-176'yı görmüştü. Oradan 106-974'e düzeltme geldi. Tekrardan toparladı kendini. DXY'nin yükselmesi kötü kripto paralar için. Fakat aynı zamanda bir akaryakıt da diyebiliriz. Ben DXY'yi Bitcoin ve kripto paralar için, altın, gümüş borsalar için bir akaryakıt deposu olarak görmekteyim. Çünkü bir yükselirken çok anormal bir büyük düşüş gelmedi. Düşmeye başladığında bunun fiyatlaması olur kuvvetli ihtimal.
S&P'nin tekniği güzel dedik. Haftalık günlük iyi dedik. Gayet iyi. S&P 500 görünümü gayet güzel. Teknikte durumu iyi. Oo, S&P burada bir de fincan kulp yapmış. Kulpu tamamlamak üzere. Bakın şurada şöyle bir fincan kulpumuz var. Arkadaşlar, bu yükseliş formasyonu. S&P'nin haftalık günlük görünümü gayet güzel. Gayet sağlıklı. Yaramaz hiçbir şey yok S&P'de. Nasdaq'ta da yaramaz hiçbir şey yok. Nasdaq'ta fincanın kulpunu yapmaya çalışıyor. Haftalık günlük güzel. Hareketli ortalamaların üstünde gayet iyi, daha ne olsun. Dow Jones'ta da görünüm güzel. Bu buradan fincanı yaptı da kulp denemesi gelir mi? Gelebilir. Burada da bir şey oluşmuş. Fincan oluşmuş. Şuradan ufak bir retest tekrar. Bakalım. Haftalık günlük güzel. Sıkıntı yok yani. Borsalar iyi gidiyor. Tether dominansı biraz yükseliyor. 4.07. Burada da 4.28 üstüne kırmadıkça iyidir. Tether dominansı 4.28'i kaybetmedikçe yukarı yönlü 4.28 kırılmadıkça iyi. Bura yükselen trend seviyesi. Zaten 4.28'de de bizim mum direncimiz var. Aynı zamanda yükselen trend seviyesi. Buranın yukarı aşılması iyi olmaz. Burası 2017'den geliyor. Yükselen trend Tether dominansında. Hatta bir kanat altına kırar mı kırmaz mı tereddüt duyuyordu. Kırdı. Şu 2017'lerden gelme seviye bura. En son altcoin rallisinde şu seviye gelmişti. Tether dominansında. Birinci dedir bura gelmişti. Tepede de Ethereum dip yapmıştı. Tether dominansının tepesi Ethereum'un dibine tekabül eder. Ethereum'un dibi Tether dominansının tepesine tekabül eder. Ethereum 881, Tether dominansı %9,5. Ne demek bu? Piyasa en fazla nakite 3 yıllık süreçte Ethereum'da, bakın bu piyasa Tether'da en fazla nakite Ethereum'da dip geldiği gün geçti. Tether dominansı Ethereum'da, Ether'de dip geldiği gün tepe yaptı. Bitcoin dip yaptığında Tether dominansı tepe yapmadı. Ethereum dip yaptığında Tether dominansı tepe yaptı. Ethereum altcoin'ler için çok değerlidir. Buralara baktık. Ethereum Bitcoin paritesinde ufak bir yükseliş meydana geldi dün. Fakat işte Trump'ın hamlesi Ethereum'da tadını kaçırdı. Kritik seviye 30 bandından bir tepki aldı. Bu Aralık ayında 0.040'ı görmüştük. 2021 en son altcoin rallisinde de Arkadaşlar ethereum Bitcoin paritesi Ethereum 0.088'e gelmişti. Ethereum Bitcoin paritesinde rakam 0.088'e gelmişti. Burada tepe yaptı. Yani Ethereum'un Bitcoin karşısındaki değerini gösterir Ethereum Bitcoin paritesi. Akabinde Others, yani Others'ta ah vah bir durum yok. Total 3'te ah vah bir durum yok. Total 2'de ah vah bir durum yok. Total market yerinde. Marketlerde büyük bir çıkış yok. Dominans 59. Dominans da dirençten red yedi. 59.92'de direncimiz var. 20 Aralık'tan kalma. Ya dominans günlükte satta fakat saatlikler alda demiştik. Yükseliş demiştik. Diğer yayında açın bakın izlediyseniz. Normal yani. Ethereum ayağa kalkmadan bu dominans düşmeyecek. Çok zor. Arkadaşlar Bitcoin'e bakalım kısaca. Beğeniye bastığınız için teşekkür ediyorum bu arada. Beğeniler kıymetli. Arkadaşlar beğeniye basarsak mutlu olurum. Emeğe destek olursunuz. Ya bu Bitcoin ne oldu böyle? Tamam. Ay kapattı Bitcoin. Tarihi seviyede ay kapattı. Güzel. Aylık görünüm iyi. Günlük sata geçti. Çok önemli değil. 50'nin üstünde. Sıkıntı yok. 4 saatlik dipte. Evet. Bakalım. Oo, döndü. Evet. Döndü. Yön yukarı. Bitcoin'de saatlik bazdaki olası gidişat yükseliş eğilimi. Yani teknikte rüzgar yukarı. Yükselir yükselmez bilemem ama teknik short'u desteklemiyor. Ufaktan long'u destekliyor. Yani teknikte rüzgar yukarı kıymetli takipçi. Ha, teknik ne diyorsa o. Ben burada gördüğümü söylüyorum. Yani long'la demiyorum sana. Ha, teknikte rüzgar yukarı esiyor. Hacim gelirse yükselmesi lazım biraz. Ufaktan tadı kaçık piyasada. ATH'a kadar önemli bir direnç yok Bitcoin'de. 97.777'den döndü, günlük 50'ye nokta attı. Aşağı yönlü bir hareket gelirse yani burada yine aynı seviye baz alınabilir mi? Alınabilir. Olabilir. Olabilir.
Günlük 50'yi baz alırım ben burada şahsen. Hatta şurası. Bir dakika. Yok, bura aşağı. 100 bura değil şu. Yani 50 günlük 50. 98.838. Güncel önemli destek seviyesi bence. Şurada bir destek yaptım mı Bitcoin? Ufaktan var. 4 saatlikte bir 100.272 var. Kaybederse 97.777'de. Burayı saymıyorum ben. Şuradaki mum desteği 100.772 birinci destek. İkinci destek de günlük 50. Zaten buradan 20 kere ortalama tepki aldı. Kaç kere tepki almış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kez tepki almışız günlük 50'de. Günlük 50. Evet. Evet. TradingView bilirseniz gidişat hakkında öngörüde bulunabilirsiniz. Gidişat hakkında öngörüde bulunursanız kaldıraçlı işlemlerde başarı oranı çok yükselebilir. Bakın bunu belirteyim. Bunun eğitimini veriyorum. Online canlı yayın formatında. Soru cevap yapıyoruz. Canlı yayın formatında oluyor. Potansiyel gördüğüm kripto paralarda orada o eğitimde paylaşıyorum. Bahsediyorum. İnceliyoruz birlikte. Bunu da belirteyim. Alsatlarda da destek direnç önemlidir. Direnç bilirseniz direncin önüne satarsınız. Destek bilirseniz de desteklerde hareketli fiyat ortalamaları seviyelerinde alım yapabilirsiniz. Bakın mesela arkadaşlar, her zaman aklınızda bulunsun. Günlük 50 önemli bir seviyedir. Yani 50 önemli bir hareketli ortalamadır. Bakın 50'den kaç kere tepki almış. Bak 16 kez tepki almış. Şimdi 16 kez. Kaç günde? 38 mi? Bakalım. 38 günde 50 kez değil. <laughs> 38 günde 16 kez tepki aldığı yer. Tesadüf mü? Değil. Neden? Hareketli ortalama 50 günlük önemli seviye. 50 günlük kaybedilip altına gün kapanışı geldiğinde bu boğada aynı zamanda iyi bir sinyal değildir. Ama döngü devam ettiği için sineye çekiyoruz. Görmezden geliyoruz. Fazla tiye almıyoruz ama boğada 56 gün kapanışı iyi değil. Ara ara oldu bunlar. O yüzden boğalar bu seviyeleri koruyorlar. 50 seviyesi önemli seviye. 56 gün kapanışı düşüş trendini başlatır. Üstü de yükseliş trendinin devamı anlamına gelir. 50 üstü günlük 50 üstü gün kapattığı sürece no problem. 200'de kırılıyorsa orada büyük sıkıntı var demektir. 200 nereden geçiyor? 82.680. 200'ün rengi koyu olur. Pek gözükmez, rahatsız etmez ama aşağıda timsah gibi bekler.
Ha, 200 genel trendi bozar. İşlerin çok sıkıntılı olduğu anlamına gelir. Sürecin sekteye uğradığı, probleme uğradığı büyük bir sıkıntı olduğu anlamına gelir. 200'ün kırılması. Ama bakın 50'den 16 kez tepki aldık. İşte hareketli ortalamayı bilirsek tepki alacağımız yeri de bilebiliriz. Tepki alacağımız yeri bilirsek orada pozisyonu kapatır, yukarı yönlü pozisyon alırız. Teknik destek diyorsa. Her neyse. Son durum nedir? Rüzgar teknikte biraz yukarı esiyor. Diğer yayında da belirttik zaten. Bitcoin'in görünümünde bir problem yok bence. 109.588'e kadar önemli bir seviye yok. Aşağıda hareket gelirse 50'yi takip edeceğiz. 98.838 üstünde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Aksi de iddia edilmez. Ethereum'a bakalım. 3252. Ethereum dün iyi gidiyordu. Trump limon sıktı Ethereum'a. <laughs> Ama alım da yaptı. Alım da yaptı. Şeyin World Liberty Financial, yani Trump ekibinin cüzdanında Ethereum varlıkları arkadaşlar 234 milyon dolara çıktı. Yani 234 milyon dolarlık şey var. Ethereum var Trump'ta. Gizli var mıdır? Olabilir. Bilemeyiz. Her şeyi bilemeyiz. Anonimlik var. Ethereum 3252. 3252. Ethereum'da şöyle bir yukarıyı test etmiş. Bir dakika. Bu arada Şubat'ta Ethereum'da Pectra güncellemesinin testi var. Mart ayında da faaliyete girmesi bekleniyor. Yani bu bir hype yaratabilir. Yani bu Ethereum'da bir hikaye yazmaları gerekiyor işin açığı. Aslında Ethereum'un şuradan bir %46 gitmesi lazımdı. Bitcoin'e eşlik edemedi. Bir 6000'i görmemiz lazımdı Ether'de. Bitcoin bu tepenin üstüne %46 ekledi. Bakın şu tepeye %46 Bitcoin ekledi. Ethereum ekleyemedi. Yani Ethereum'da 4107 şuradaki seviye bir aşılması lazım. Şu ölü toprağını bir atması için. Arkadaşlar bir 4107'yi bir aşması lazım. 2021'den gelen tepe burası. İşte geçen sene 4093'ü gördü. Sonra 4107 bir 13 dolarlık fark yarattı. Ya bura aşılırsa ne olur? Çanak kulp çalışmaya başlar. Fincan kulp çalışmaya başlar. Tobo çalışmaya başlar. Fincan kulp tobo hedefi 6100. Çanak kulp hedefi 7340. 3 tane büyük yükseliş formasyonu çalışmaya başlayacak şu seviyeden sonra. 4107'den sonra. Şimdi Ethereum'da da bakalım.
Ethereum kalk ayağa artık. Vitalik'in doğum günü. Vitalik 31 yaşına girmiş arkadaşlar. Hayırlı olsun. <laughs> 31 yaşına basmış. Ayak basmış. 31'e ayak basmış Vitalik Buterin. Ya hayırlı olsun. Ömrü uzun olsun. Biraz Ethereum'u desteklersin. Seviniriz. Bu arada Ethereum arz bastı. Yine yaptı yapacağını Ethereum. Oraya bakarız. Şu Ethereum'da gidişata bakalım. Süremiz de doldu ama. Yani Ethereum'da günlük iyi değil. 50 altında. Kötü gidiş devam. 3331'in altı kabul edilemez. Kötü. Ethereum 2360 civarı arz bastı yine. Ethereum'da RSI uyumsuzluklar devam etmekte. Yani Ethereum'da da böyle bir RSI uyumsuzluğu olduğu için ortalamada yatay. Bitcoin'de rüzgar hafif yukarı esiyor. 2366 adet arz bastı Ether. Bilginize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.